I don't mean to flex, but I've been having sex like once a week, at least, or two, if my girl ain't stressed.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Encan. Bugün size Samira öğretici yapmak istiyorum. Bu sefer West'te Emerald Elo'da çekiyorum videoyu, Zümrüt Elo'dayız. Şimdi Char hakkında bildiğim size her şeyi anlatmaya çalışacağım. Şimdi Sihirdar Vadisi'ne geldik. Uzun kılıç üç botla başlıyorum ben genellikle Samira'ya. Sebebi ee, buradan dörke tamamlaması daha hızlı oluyor. Draktharr'la oynanabiliyor, Ebedi ile oynanabiliyor, ikisi de olabiliyor. Ben bu sefer Ebedi ile oynamayı tercih edeceğim. Draktharr build'inin artık bir tık daha güçsüzleştiğini düşünüyorum. Char'ın bir tane silahı var, bir tane de tabancası var. Yani bir kılıç bir tabancayla oynuyor. Yakındakilere ta- kılıç, uzaktakilere tabancayla vuruyorsunuz. Kılıçla vurduğunuz zaman yakından ekstradan bir A P damage'i vuruyorsunuz. Bu Char'ın yakıncı ve silahçı pasifi. Kendi pasifinin bir kısmı. Onun dışında Char her bir skill kullandığı zaman bir harf notu kazanıyor. Harf notu kazandıkça koşu hızı kazanıyorsunuz bu arada. Koşu hızı, yani adamlardan kaçarken ya da adamları kovalarken harf notunuzu yüksek tutmakta fayda var. Ulti basarsanız harf notunuz düşüyor. O yüzden ulti basmak sizi yavaşlatıyor. Onu da ona göre planlayıp kullanmanız gerekiyor. Q başlayacağım. Q'su uzakta bir şöyle bir şey fırlatıyor. Yakında da kılıcını savuruyor. Hasar veriyor. W'su yuvarlak dö- şekilde dönüyor. Dışarıdan gelen skill'leri engelliyor. Seraphine ultisini falan filan ya da işte Ahri'nin öpücüğünü engelliyor. Yasuo'nun rüzgar duvarı gibi düşünebilirsiniz. Bekleme süresi çok yüksek. otuz saniye. Böyle düz vurdum. Bakın şu an E. Bir daha vurursam E harfi gelmiyor. Ama bir tane Q atabilirsiniz burada. Mesela D harfine geçiş yapmış oluyorsunuz. Olabildiğince karakterde hızlıca S harfine ulaşmaya çalışıyorsunuz. altı level olduktan sonra o zaman ultiniz açılıyor. Ulti ile birlikte de hızlıca adamları kesebiliyorsunuz. E'si atılma yapıyor. Atılıp hasar veriyor. Q ile birlikte kullanılabiliyor. E Q şeklinde. E'yi açıyoruz ikinci şekilde çünkü Leona yakalarsa sürekli olarak atılacağız. Atılırken E Q şeklinde kullanacağız bu arada. Bu arada kill aldığınız zaman, yani rakipleri öldürdüğünüz zaman E'niz tekrardan dönüyor. Bir tane pot kullanacağım burada skill yediğim için. üç level olmayı bekliyoruz. Sıkıntı yok, potlarımızla ayaktayız. Bunu ben aldım. Bunu düz Q yaptım. Bunu aldım. Tamam. Char'ın komboları düz vuracaksınız. Ondan sonra bak şimdi. Düz E Q, düz W, düz. Burada S yüküne ulaştık. Artık bak zaten hızlı koşuyoruz. Kaç koşuyoruz? üç yüz yetmiş beş. S yükünden dolayı. Burada ultiniz açılıyordu. Eğer ultiniz olsaydı. Cleanse'ı bilerek kullanmadım orada Exhaust'ta. Cleanse arındır oluyor. İsterseniz kullanabilirsiniz. Burada gene olabildiğince gördüğünüz gibi son vuruş atarak koridoru ittirmeye çalışıyorum. Hızlıca ittirmiyorum. Rünlerden yenilmez giriyorsunuz. Çünkü sürekli combo attığınız için yenilmezliğiniz on iki oluyor hızlısından.
Bak adım hatası yaptık Adem'in. Yakalayamadık. Orada minyonu alırken onu dive belki çevirebiliriz ama damage'imiz yetmeyebilir. Yani hızlısından düz E Q W ve bir auto daha atıp bir tane de flash attım. Bakın E'yi geri çıkmak için farmdan kullandım. Onu hızlısından orada takip edin. Kill aldım. E geri döndü. Hemen farmdan atılarak kuleden de çıkıp kendimi daha güvenli bir pozisyona aldım. Tekrardan kullanabilir hale geliyorsunuz. Yani e, o yüzden öldürdüğünüz zaman ulti içindeyken de hemen E ile atılacaksınız. Yani birim öldür E ile atıl taktiğini kullanmanızda fayda var. Bizim tarafımızda böyle lane'lerde olabildiğince son vuruş atmanızda fayda var, unutmayın. Bakın adamlar ileri çıktı. Minyonları almak için düz vurdum. Şimdi Q vurdum. Şimdi tekrar düz vuracağım. Şimdi E atıp düz vuracağım. Q atıp düz vuracağım. S yüküne ulaştık. Birçok şekilde S yüküne ulaşabilirsiniz. Genellikle C C olan skill'leri kullandıklarından sonra... Aa, bu gene sattı burada. Düz vurdum. Q vurdum. Düz vurdum. Düz vurdum. Düz vurdum. E attım. Düz vurup Q attım. Tamam, gayet güzel. Burada maksimum çıkacak olan şey burada. Burada. Güzel bir yanı da şu Seraphine gitti. Diğer shutdown gold'u. O yüzden gayet güzel. Ayakkabı aldım. Bir tane bot aldım. Ama daha fazla üstünü tamamlamayı düşünmüyorum botun. Burada ebedi kılıcı alıp ondan sonra direkt Dominik'e gideceğim. Ebedi Dominik yapacağım. bir A P, iki A P, üç A P var aslında. Belki ebedi ondan sonra Malmortius Dominik de yapabilirim ama çok tankımsı da oldukları için önceden Dominik alabilirim. Buna tekrardan oynayabiliriz son vuruş atıp. Ben altı olacağım. Bakın altı olacağım. Az sonra bir anda burada freeze atıyormuş gibi yapıyorum ama burada minyon alırsak altı olacaktık ama çaktırmayacaktım da çaktırdık. Çok azıcık lane'i burada kırpmamız lazım. Bakın bu dört tane minyon tutmak burada lane'i freezelemek oluyor ama biraz hasar verdik. Bunlara hiç hasar vermeseydiniz bu lane burada freezelenmiş oluyor. Yani dondurmuş oluyorsunuz. Bunun faydası şu: rakip takım burada minyonları gelip ittirmesi lazım kule altına sokabilmesi için. Biz de ona izin vermeyeceğiz. O sırada rakip de burada minyon kaybedecek. Ama bir tık kötü freeze oldu. Dediğim gibi canları azaldığı için o öyle oldu. Yani karakterin temeli en hızlı S yüküne ulaşıp çok hızlı bir şekilde rakipleri execute etmek, yani yok etmek. Ee, kolektörde de o özellik var. Canı yüzde beşin altına düşenleri direkt otomatik öldürüyor. Şimdi bakın. Seraphine çok fazla önde kalıyor ve sürekli lurk yiyor bizim Leona'dan. Bak düz, E Q düz, W düz ulti. Ultisi de bu şekilde dönüyor. Şöyle bir şekilde daha kayabiliriz. Bundan sonra Jhin'e dive atabiliriz. Seraphine'leri intliyor diye muhtemelen Jhin çok fazla bir şey denemek istemiyor ama Jhin'e dive atabiliriz. E'm bu kadar. Burada düz Q, düz Q, düz Q ultiyi anca öyle açabilirim. Onun dışında ultiyi açmakta bir tık zorlanabiliriz.
Burada düz vurdum. Q vurdum. Düz vurdum. Gayet güzel. W'mu bu arada şey için kullandım. Onu da göstereyim. Ah. Ah. Burası benim hatam. My bad, my bad, my bad. Bu, bu direkt benim hatam. Yani Leona'nın canı çok azdı. Benim orada direkt salmam lazımdı. Hatamı da söyleyeyim. Bunu yapmayın yani. Orada dive atamayacağımızı gördüğümüz anda geri çıkacaktık. Direkt dümdüz temiz oyunda base atmam gerekiyordu. Şimdi bak burada adama yanaşmak için hemen şurada farmdan kayarak geçeceğim. Düz vurdum. Q atacağım. W'mu saklıyorum. Seraphine ulti atarsa diye kullanacaktım. Seraphine ulti basmadı. Diğer skillini bozmak için attım. Ee, şunu, şunu da gösterebilirim. Böyle yerlerde Q E de kullanabilirsiniz. Alan etkili temizliyorsunuz. E Q da kullanabilirsiniz. Alan etkili temizlemek için Q E, e, sıralı minyonları temizlemek için E Q şeklinde kullanabilirsiniz. Artık burada iki kulenin arasına geçebilirsiniz. Burada bir tur öleceksiniz. Ama Jhin'e olabildiğince fazla kaynak kaybettirtebilirsiniz. Tamam. Burada geri çıktık. Çok güzel tuttu. E skill'ini açtım ama devam etmedim. Şimdi burada bu bunu yapmamızın sebebi Jhin'i koridora sokmuyoruz, tamam mı? Jhin burada minyonları kaybediyor. Biz de minyonları bu tarafta biçiyoruz böyle. Bu şekilde. Yani bu koridora girmeyi yasaklamak anlamına geliyor. Eğer çok fazla üstünlük alırsanız şimdi biraz skill dodge'lamamız gerekecek. Derken Leona zaten tankladı. Jhin'in ultisi eksik can değerine göre vuruyor. Buraya oynayabiliriz tekrardan. Düz. Ölmem herhalde. Tamam. Bir tık daha hızlı orada flash'ı atabilseydim, W E Q şeklinde flash'ı da Jhin'e yedirseydim Jhin'e ultimi hemen açabilirdim. Bir tık geç yaptım onu. O da bir anlatırken oynamamın bir tık yarattığı zorluktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Rell'le güzel, Amumu'yla, Thresh'le, Leona'yla gayet güzel oluyor. Bunlarla birlikte çok güçlü şekilde oyun oynayabilirsiniz. Rank kasabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolarımın daha fazlasını gelmesini de isterseniz Deniz Encan YouTube kanalım, Twitch kanalım takip ederek bana destek olabilirsiniz. Direkt düz E Q, düz W atacağım. Tamam. Leona'yı bekleyebilirdik de ben biraz artık karşı takım oyunu bayağı saldığı için ben de saldım. Böyle bir tane vurup buradan E ile kayacağız. Rakip takımı galiba ezip geçtik. O yüzden biraz böyle oldu. Bu kadar yenmememiz gerekiyordu. Oo, Malphite geldi. Bu kesebilir. Ultisi varsa beni kesebilir.
Allah, Q vurdum bir de. Düz vurdum, Q vurdum, düz vurdum. E Allah, ah geldi ya bir de. Enti oldu bura. Adama belki hiç vurmasaydım kule bana dönmeyecekti de. Olsun diyelim. Sağlık olsun. Rakibi F F verdirtmemek için yapıyoruz bu hataları. Şimdi A P var. Tank tank. Bunlara ne kasılırdı oyun eğer eşit bir şartlarda devam etseydi? Dominik Kanosamış ve Malmortius alacaktık eğer ki oyun tamamen devam etseydi normal şartlarda. Ayakkabımı tamamlamazdım. Onu da söyleyeyim. Ayakkabıyı şu an Merkür'e çevirdim. C C yediğimiz için Ahri öpücük, Nasus slow, Malphite slow, Seraphine ulti slow, Jhin'in W ve E'sinin Sun'ı ve slow'u, o yüzden Merkür'ü aldım. Ama dediğim gibi eğer biraz daha başa baş geçseydi direkt Dominik Kanosamış. Ondan sonra Malmortius alırken arada bir yere ayakkabıyı sıkıştırırdım. Direkt ayakkabıyı çekmezdim. Olabildiğince ayakkabıyı geç çekmekte fayda var Samira oynarken. S yükünü aldım ama ulti açmaya giremiyorum diyecektim. Bak ulti açarken böyle kayabiliyorsunuz. Ultinizi de öyle devam ettirebiliyorsunuz. Onu da göstermiş oldum. Hmm, gayet güzel girdik bu arada. Gayet güzel oynadık burayı. Tamam. Orayı ayarlarsın canım. Şimdi mid wave'ini pushlayacağız. Ondan sonra burada reset alabiliriz artık. Kuleyi aldıktan sonra. Üzerimizde Shutdown Gold'u var. Bütün takım Shutdown Gold'larını verdi. Bir tek bende, bir de Akali'de kaldı. Akali'nin iki kere ölmesi bu arada bütün temposunu mahveder Akali'nin. O yüzden Akali Shutdown Gold'unu verip iki kere ölmemesi lazım. İtem olarak şimdi Dominik alabiliriz. Çünkü bir tık tanklaşmaya başlayacaklar. Onu şimdiden kıracağım. Bir dahaki base'imizde de Kanosamış'la Malmortius'u bitireceğiz. Kanosamış'ı olabildiğince geç çekmeye çalışıyorum. Çünkü pasifi daha geç üst levellerde güçleniyor. O yüzden burada ben direkt oynayabilirim. E Q ile gireceğim. W bastım. E ile kaydım. Düz vurdum. Q Q vurmam lazımdı. Q vurup bir de düz vurup ultiyi açabilirdik. Düz vurunca çünkü harf notu gelmedi. En son demek ki düz vurmuşuz. on beşe üç gidiyoruz. Oyunu çok hızlı bir şekilde smurfledik. Ki West'e Emerald Elo gene fena olmayan bir elo'da oynuyoruz. Q düz ulti E ile kayıp burada adama damage vurabiliriz. Tamam, adam artık çok geriye flash attı. Bakın dördüncü vuruşunu W ile dodge'layabilirim. Onu da söyleyeyim Jhin'in. O. Slow'una Yok, buna hiçbir şey yapamayız. Slow'una cleanse basıp geriye doğru kite'layabilirdik ama Jhin ultisi bozdu orada bizi. O yüzden buraya yapacak bir şeyimiz yoktu. Şimdi bot lane'i pushluyoruz biz direkt. Böyle oyunlarda oyunu kapatmayı bilmeniz lazım. Ee, bütün side tower'larını aldıktan sonra aslında burada ejderi alıp baronu alıp oyunu temiz bir şekilde kapatmanız lazım. Bunu yapmazsanız ne olur? Karşı takım oyun uzadıkça güçlenirler ve onlara kazanma şansı verirsiniz. Hiç bu şansı vermenize gerek yok. Direkt gidin ejderleri alın, baronları alın. Baronlarla birlikte de güçlenin ve oyunu hızlısından kapatmaya çalışın. Çünkü ister istemez bakın oyun uzuyor. Nasus stack kasıyor, Jhin item alıyor, Ahri güçleniyor. Bu bile support yerine A P kasıp item alıp güçlenecek. Bir bakmışsınız oyunları böyle böyle kaybedebilirsiniz. Ondan sonra da Baron'la birlikte inhibitör kulelerini zorlayıp oyunu kapatmacalar. Güçlenme şansı veriyor. Çünkü adam yalvarıyor bize, ne olur bitirin diye. Tamam. Hemen base atıp Kanasamışımı alacağım. Kanasamışımızı aldık. Bundan sonra son item direkt dediğim gibi Malmortius alacağım. Çünkü bu A P vuruyor. Bundan A P'si var. Bunun A P'si var. Direkt Malmortius'umuzu alıp oyunumuzu bitireceğiz. Ah, dediğim olay buydu. Bakın mesela Akali birinci kere öldü. Bin gold'unu verdi Jhin'e ve e, Mejai'si gitti. Anladınız mı? Bunları yapmanıza gerek yok. Direkt oyunu toplanıp bitirebiliriz. Da toplanmadan da galiba biz bitirebilir miyiz? Yok, bitiremeyiz. Nasus'la Malphite bizi bozuyor. Eksik girersek biz de ölürüz. Olay şu: sizin herhangi birinden şöyle Q, düz vuruş, Q. Bunlarla hem yenilmezinizi hem de harf notunuzu arttırmanız lazım çaktırmadan. Elim F tuşunda Malphite ulti atarsa diye. Çünkü çok aşırı kulelere vurabilecek kadar uzakçı bir şey değil. Gayet güzel. Orada engage'i direkt tamamladım. Yeni minyonlarla birlikte. Orada flash E Q gördüm. Direkt bir kill aldım. Q vurdum. W, W E Q buradan minyondan da E ile geri sekerek çıktık. Bu ve daha fazlası için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Deniz Encan yayında da oluyoruz. Twitch'te Deniz Encan. Aha, Malphite sinirlendi. Düz E Q düz. Bekliyorum. Q düz ulti. Farmdan kayarak ultiyi buna sektirdim. Aa, oyun bitti. Tamam. YouTube'dan takip edin. Kanalımı beğenirseniz sevinirim. Ve oyunda atılan damage'i görüyorsunuz. Yani gerçekten çok rahat bir şekilde rank kasabilirsiniz. Anlattığım şeylere dikkat ederek lane control, skill takip, skill'ler ve dodge'lar, kite'lar falan filan, Inter Milan. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.